Meher, bu senin bu evdeki ilk bayramın. Şimdi sen bu tatlıyı hemen yiyorsun ve bana nasıl gülümsediğini gösteriyorsun. Hadi hadi hadi.
Hayır Sarabjit. Vikram Divan bu evden gidene kadar gülümseyemem.
Ne? Onun varlığı neden önemli ki? Meher'imin benim varlığımda bile gülümsememesine engel mi yoksa?
Varlığından ve desteğinden daha güçlü bir şey yoktur.
Şimdi oldu. Bunun üstüne davullar çalsın.
Bitu, korkuyorum ben.
Ben de korkuyorum Rana.
Korkarım ki Manav, yani Vikram Divan sırrımızı ortaya çıkarıp bizi hapishaneye götürecek.
Bekle bir arayayım.
Vikram Divan'ı mı?
Aditi, şimdi sıra sende.
Jaga abi daha hızlı.
Tamam Meher.
Kulwant Kaur'un en büyük oğlu. Şimdi seninle tanışma zamanı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.